Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Kuşadası'nda yaptığım tatilin 4. günü ve bugün 4. vlogu çekiyorum. Eğer diğer vlogları izlemediyseniz onları da izleyebilirsiniz. Şimdi üstümü giyindim ve kahvaltıya gidiyorum. Altımda da mayolarım var. Kahvaltıdan sonra da her zamanki gibi denize, havuza, aquaya vesaire vesaire gideceğim. Onların da hepsini çekeceğim. <sighs> Çok hızlı konuştum. Evet, hadi şimdi kahvaltıya inelim. Çünkü hem çok açım hem de sesim bir kısık ama çay içince düzelir diye düşünüyorum. Bakalım böyle güzel şeyler var. Simit gelmiş. Evet, şimdi kahvaltım hazır. Yumurta var, patates var, salatalık, tereyağı, bal kaymak yapacağım. Sonra simit var, sosis var. Böyle güzel bir kahvaltı. Yumurta da var ama yumurta yiyecek miyim bilmiyorum. Aldım, canım çekti. Annem değişik şeyler almış. Defne sadece simit yiyor her zaman gibi. Şimdi yemeğimi yiyeceğim hemen. Havuza geldik. Oturuyoruz. Böyle. Evet, şimdi havuzun karşısında oturuyoruz hala. Saat 10.30 oldu. Dart yarışması varmış şimdi, ona gideceğiz. Hüseyin'le birlikte kapışacağız. Tabii ki ben yeneceğim.
Aynen.
Ben yeneceğim. Ben yeneceğim için ağlıyorum.
Aynen yenersin. Yenersin.
Yeneceğim bu arada. Neyse. Şimdi zaten göreceğiz kim yenecek.
Yenersin.
Şimdi darta geçiyoruz.
Hüseyin son bir canın kaldı Hüseyin.
Ben iyi oynuyorum dedim.
Kiyamet.
Şimdi havuzdayız. Dart'ta ikinci oldum çünkü bütünler bana oynadı, lanet olsun. Şimdi havuzda yüzüyoruz. Birazdan voleybola gideceğiz. Orada herkesi yeneceğim. Şimdi yüzüyoruz, o kadar. TikTok dansı yapacağım. Şimdi nefessiz bir şekilde yüzeceğim arkadaşlar. Buradan karşıya kadar gideceğim. 1, 2. Çok gidemedim. Çünkü nefes tutmadım. Şimdi bir daha gideceğiz. 1, 2, 3. Bak, atlamak yasak yazıyor, babama bakın. <laughs> Baba atlama atlama. <laughs> Atla. Oy, aferin lan. Şimdi ben de atlayacağım. Atlayayım mı? Atlayacağım. Şimdi biri görmüyorken hemen atlayacağız. <laughs> Yere atıyoruz.
Babam balık gibi izliyor maşallah. Takla attım GoPro'yla. Bir daha atıyoruz. Ben atamadım, zormuş.
Güzeldi.
Oy! <laughs> Aferin lan. Diyorum. <laughs> Çok güzel. Hayatta yapamam. Hayatta yapamam yani.
Bak şimdi bak. Tam çıkacağım bu sefer. Yani çıkma zaten amaç tam çıkmak.
Tamam. <laughs> Aynen sensin. <laughs> Ben de çıkamıyorum.
Çıkamıyorum ya. Ama burası eğik o yüzden. Vallahi bak.
Bayağı bahane yapıyor şu anda. Şimdi arkadaşlar saat 12.30 oldu. Snack bar'a gidiyoruz. Şu ana kadar dart oynadım, havuzda yüzdüm. Ve dinlendim yani, çok aşırı dehşet bir şey yapmadım. Zaten bugün erken kalkıp daha çok vakit geçirmek istedik otelde. Zaten son 3 günümüz. Şimdi snack bar'a gidiyoruz, yemek yiyeceğim. Snack bar'da burası. Güzel kokular geliyor yine. Bakalım neler var. No. Şimdi yemeğimi aldım. Döner var. Haydari aldım. Makarna çeşitleri, pide, bir de böyle nugget gibi bir şey var. Şimdi hepsini yiyeceğim. Babam da döner almış.
Nasılsın?
Hüseyin gerizekalısının eşyalarını topluyor. Girmedim ki suya.
Gerçekten girsek mi?
Çok güzel. Gel girelim. Arkadaşlar şimdi denizdeyiz ve annemle yüzeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Aqua'ya geldik. Hüseyin'le birkaç tane kaydıraktan kayacağız. Onları da çekerim zaten. Önce şu sarıdan kayacağız.
Yürüyerek attı. Ben bildiğimde bana böyle yapmıyorum.
Manyak, manyak adam. Döndürerek attı manyak. Arkadaşlar şimdi Aqua Park sonlandırıyoruz bugün için. Çünkü bayağı yorulduk. Bayağı bir şeyden kaydık ama bazen çekemedik çünkü çoğu yasak. Yani zaten telefon sokulmuyor. GoPro'da da çok sıkıntı çıkarıyorlar şu anda. O yüzden dünkü vlogda zaten çekebildiğim kadarını çekmiştim. Şimdi annemlerin yanına gidiyoruz galiba. Biraz keyif yapacağız. Yine yüzeceğiz. Dinleneceğiz. Öyle yani. Vur.
Tamam.
Aa. İzle abicim. Lan dur bir.
Ayağını yere vurdu abi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Gene olmadı, gene olmadı.
Evet, babam şimdi çıkmaya çalışacak. Günlerdir deniyor ama asla çıkamıyor. Dene baba. Hadi. Sessiz olun. Hadi. Evet, hala olmuyor. Baba. Evet arkadaşlar, şimdi odaya gidiyoruz. Çok yorulduk. Bugün dart oynadık, voleybol oynadık, aqua'ya gittik, denize gittik. Çok yoğun bir gün oldu. Sabah erkenden kalkıp bütün günü dolu dolu geçirdik. Şimdi böyle bir köprüden geçiyoruz. Ve odaya gidiyoruz çünkü artık çok yorulduk. Duş alacağız, giyineceğiz, makyajımızı yapacağız, süsleneceğiz ve akşam yemeği için snack bara değil, restoranta gideceğiz. Öyle yani, bayağı bir yorulduk ama güzeldi. Şimdi hadi odaya gidelim. Selam. Şimdi duştan çıktım ve makyajımı yapacağım. Tabii ki de bugünkü kombinim böyle bir elbise, birazdan göstereceğim zaten elbiseyi. Şimdi yine fondöten ile makyajımıza başlıyoruz. Artık <laughs> bu kapatıcı bana olmuyor zaten, ten rengim çok koyulaştığı için. Yüzümün tonunu böyle aydınlatmak için kullanacağım bugün bu ürünü. Çünkü artık kendimi çok koyu hissediyorum. Hani normalde olduğumdan daha koyu hissediyorum. Sonra göz altlarıma yaydırıyorum sünger ile. Yine clean girl makyaj yapmak istiyorum. Buralarıma sürüyorum. Çünkü burada lekelerim vardı.
Böyle yine göz altlarıma da sürüyorum. Bir de böyle sürünce kapatıcıyı yüzü böyle gösterdiğini söylüyorlar TikTok'ta falan. O yüzden böyle çeneme de sürdüm bugün biraz böyle. Push up etkisi yapsın diye. Kirpiklerime bugün ve eyeliner'ıma bugün önem vereceğim. Çünkü siyah giyindiğim için böyle gözlerimi öne çıkaracak bir makyaj yaparsam daha iyi olur. İki tane zaten maskara uyguluyorum. Bir de saçımı ördüm çünkü saçım o kadar kabarıyor ki dedim belki kıvırcık falan olur, lüle lüle olur, daha güzel durur diye düşündüm. İnşallah öyle olur. Kıvırıyorum kirpiklerimi. Sonra ikinci maskarama geçiyorum. Ve biraz böyle yana doğru sürüyorum. Bu da biraz böyle cat eye etkisi gibi bir şey veriyor galiba. Şöyle. Bir de bugün eyelinerımı cat eye şeklinde yapmak istiyorum. Hani cat eye miydi, fox eye miydi? Cat eye'di galiba. Ve göz pınarınıza da sürüyorsunuz ya her işte ondan. Adını unuttum. Cat eye'di ya. Neyse inşallah cat eye'dir. Rezil olmamışımdır. Bu arada bugün biraz geç kalacağız yemeğe. Çünkü 2 saattir annemin elbiseyi dikmesini bekliyorum. Bir kısmı bana olmuyordu. Orayı daralttık. Şimdi maskarayı böyle sürdüm. Oh, her yerime de yaydırmışım. Çok iyi. Sonracığıma ne yapacağız biliyor musunuz? Eyeliner çekeceğiz. Şimdi bunu yine küçük aynayla yapmam gerekiyor. Çünkü çok stresli ve zor bir iş. Başlıyoruz. Bismillah. Of, çok güzel çektim şu an. Bakın. Güzel olmuş değil mi? Şimdi aynısını buraya nah yaparım. Şimdi aynısını buraya yapmaya çalışıyorum. Gene hiçbir şekilde <laughs> alakaları olmadı. Arkadaşlar ben şimdi giyindim. Makyajım da bitti. Makyajım böyle oldu. Biraz ağır olduğunu ben de farkındayım ama cat eye çok istiyordum. Bir de bu elbiseye çok istiyordum. O yüzden yaptım. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Evet, şimdi geldik. Bakalım bugün ne yemekler var. Çok merak ediyorum gerçekten. Hemen tabak alıp... Aa, bugünkü balık bir güzel geldi gözüme yol. Oha, domates dolma diye bir şey yapmışlar. Bakın. İnanılmaz. Çok merak ettim nasıl olduğunu. Ayrıca ayva dolma falan da var. Ama şu an onları tadamayacağım canım. Evet, yemeğimizi aldık. Pesto sosu, makarna, köfte, balık, greyfurt, domates. Domates dolma. Bu midyeye benziyor kokusu. O yüzden aldım. Bir de patates. Şimdi hepsini süpürüyorum.
Yediğim kalorileri sıfırlamak için şimdi detoks suyu yapıyoruz. Yeter.
At şimdi babaya. Ben de sana atacağım. Sen de oraya atacaksın. At bakalım. Evet. Harika. Harikaydı senin oyun.
Smacı öğrendim ha. Değil mi baba?
Evet.
Vur baba. Al. Çok iyi aldım be. Kaldır.
Çok mu iyi? At sen bana. He, sen bana atacaksın. Heh. At şimdi sen bana. Ben de sana. Sen de karşıya. At bakalım. Evet, harika.
Gel abla kaldır vurayım.
Sen ağlama. Olmuyor, olmuyor.
Çok kötü.
Sadece diyeceksin ki bir dahakine daha ileri at. Ya da daha geri.
Ne? Baba yalan söyleme, ben daha iyi oynuyorum.
Değil mi?
Evet.
Abi sen topu ona at, o da bana atsın, tamam mı? Harika.
Abi mi? Neyi Hüseyin'e iyi oynuyorum?
Bravo Yusuf. Bravo Yusuf.
Hemen kesinlikle şunu almalıyım.
Bravo Yusuf. Bravo Yusuf.
Gel lan. Ya ne yapıyorum ya?
Bravo Yusuf.
Şimdi yiyeceğim daya.
Çok kaşınıyormuş.
Ayağım. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıda oturuyoruz. Yine anne babam gitti ve hava çok karanlık olduğu için hiçbir şey görünmüyor. Tek başıma oturuyorum. Etraf böyle, burada bingo oyunu vardı. Bitti. Şimdi değişik değişik şeyler yapıyorlar. Ne yaptıkları hakkında bir fikrim yok. Burada yabancılar voleybol oynuyor ama gerçekten çok kötü oynuyorlar. İnsanlar burada deli gibi izliyor. Neyi izlediklerini hala bilmiyorum. Ben de burada içecek içiyorum. Çok güzel. Mis. Arkadaşlar şu an odaya giriyoruz. Yani daha doğrusu resepsiyona giriyoruz. Saat 12 olmuş.
Bugün de sonuna geldik. Hüseyin'in futbolunu izledim bütün gece. Annemler aradı, dedi çabuk gelin.
İngilizli çocukları.
Evet, İngiliz çocukları yendiler. O yüzden Hüseyin şu an çok havalı zannediyor kendini. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dördüncü günümüz de bitti. Artık nasibimiz beşinci güne lan yanlış yerden gidiyoruz. Artık beşinci gün görüşürüz beşinci vlogda. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.